Uyuşturucu, madde bağımlılığı sadece Muş'umuzun değil, ülkemizin, dünyanın ortak bir problemi. Ve bu anlamda Allah'a şükür ki Muş, yani emsallerine göre, Türkiye ortalamasına göre çok daha iyi konumlarda ama neticede bundan muzdarip ailelerimizin de olduğu da bir gerçek. Ve eğer biz gençlerimizi, velilerimizi bilinçlendirici, bilgilendirici çalışmalara ağırlık vermezsek bu sıkıntının, bu problemin de birçok gencimiz, ailemiz ve toplumumuzu bizlere yaralayacağı bir gerçek. O yüzden bu projeyi çok önemsiyoruz. Bu konuda da sizler de şahitlik ediyorsunuz. Yani çok farklı projeleri hayata geçiriyoruz. Amacımız, tekrar söylüyorum, hiçbir gencimizin uyuşturucu batağına, illetine düşmemesini sağlamak. Bu konuda Sağlık İl Müdürlüğümüz, Yeşilay'ımız, YEDAM, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz, diğer STK'larımızla beraber zaten devlet olarak Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor yoğun bir çaba ve faaliyetler içerisindeyiz. Zehir tacirlerine Muş'ta asla geçit vermeyeceğimizi burada sizlerin huzurunda bir kez daha ifade ediyorum. Sadece Muş değil, ilimiz hudutlarını, karayollarını kullanarak ülkemizin değişik bölgelerine ve hatta Avrupa'ya, dünyaya açılmalarına izin vermeyeceğiz.
Bizler Muş Gençlik Uyuşturucu Mücadele Derneği olarak genç evlatlarımızı uyuşturucu maddeye kurban etmemek için yıllardır hepinizin bildiği gibi emek veriyoruz. Hiçbir gencimizi uyuşturucu maddeye kurban olmasına gönlümüz razı olmamıştır ve olmayacaktır. Amacımız hayatlara dokunmak ve hayatları güzelleştirmektir. Bizler bu eylem planı ile sizlerin fikirleri ve tespitleri sayesinde gençlerimizin geleceğine ışık tutmak istiyoruz.